Zaman geçse de üzerinden Allah Allah o neydi ya diyebileceğimiz şoklarından biriydi. Instagram getirilen erişim engeliydi. Erişim yasağı da İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un Instagram'a yönelik bir eleştirisi, Haniye paylaşımlarının Instagram tarafından kısıtlanması, onun üzerine Fahrettin Altun'un açıklaması gelince ve Instagram kapanınca al sana yeni bir tartışma konumuz daha oldu. Bu arada hem BTK'dan hem Ulaştırma Bakanı'na baktığımızda gerekçenin katalog suçlar olduğu açıklamasını gördük. Instagram'ın da bu nedenle uyarıldığını açıkladılar.
Düzenlemeleri yok ortada ve tamamen kabul edilemez sansürcü bir zihniyet.
Katalog suçları dediğimiz bir çerçevemiz var. O çerçeve kapsamında kendilerini uyardık.
Herhalde Abdülhamit döneminde internet uygulaması olsaydı, Instagram olsaydı bu yasak Abdülhamit'in bile aklına gelmezdi.
Sabah uyandık ki Instagram'a ulaşılamıyor. Bu işin mucidi kim? Fahrettin Altun.
Haniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlamasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı da şiddetle kınıyorum. Bu çok açık ve net bir sansür girişimidir.
Türkiye yeni güne Instagram'daki erişim engeli haberiyle uyandı. Erişim sınırlaması Fahrettin Altun'un Instagram'ı kınayan mesajının ardından gelince muhalefet eleştiri oklarını Altun'a yöneltti. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumu ise erişim engeline gerekçe olarak çocuğa karşı cinsel istismar, intihara sevk etme, Atatürk'e hakaret gibi maddeleri içeren katalog suçlarını gösterdi. Instagram kurallara uymuyor dedi.
Gerekli karşılığı bulmadığımız için de bir erişim engeli getirdik. Bu bahsedilen aksaklıkları, hassasiyetlerimizi, kanunumuza uymayan tarafları yerine getirdikleri zaman biz de gerekli işlemi yaparak bu erişim yasağını kaldırmış olacağız.
Bu kararı hangi kafa nasıl alıyor? Mesela bu kararı alıp da nerede ilan ettiniz? Bu karara hangi yargı merciinde nasıl itiraz edilecek? Bunların düzenlemeleri yok ortada ve tamamen kabul edilemez sansürcü bir zihniyet. Bunu yapanlar gerçekten çağ dışı insanlar.
Instagram'a erişim engeli ise Erdoğan'ı teğet geçti. Türkiye'nin Instagram'a erişemediği dakikalarda Erdoğan'ın hesabından hayırlı cumalar mesajı paylaşıldı ancak o paylaşım dakikalar içinde silindi.
Ne diyor Cumhurbaşkanı Instagram'dan? Hayırlı cumalar.
Ve sonra siliyorlar. Herhalde Cumhurbaşkanı'nın bu yasaktan haberi yok. Biz de diyelim Sayın Cumhurbaşkanı hayırlı günler.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turan Çömez ise Erdoğan Instagram yasaklı olmasına rağmen kullanmaya devam ediyor. Oldu mu şimdi? Millete yasakla, kendine akla mesajını paylaştı. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın ise işin aslı ve özeti ülkenin muz cumhuriyetine dönüştürülmüş olmasıdır diyerek gösterdi tepkisini.
Bunun bu ülkeye, milletimize hiçbir faydası yok. Lütfen kimsenin erişim haklarını kısıtlamayın.
Instagram erişim engeline bir tepki de İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan geldi. Dervişoğlu, dünyada ne yaşanırsa AK Parti'nin ilk aklına gelen Türk gencinin ifade özgürlüğünü kısıtlamak oluyor. Şimdi de Instagram'a erişim engeli getirdiler dedi ve AK Parti iktidarına unutmayın ki devlet gencinin ifade özgürlüğünü korumak için vardır, kısıtlamak için değil uyarısında bulundu. Tepki sadece sözle sınırlı kalmadı. İYİ Parti Instagram erişim yasağını yargıya taşımaya hazırlanıyor.
Dostlar, bir de şöyle eleştiriler var. Mesela elbette dillendirelim ama konuya buradan bakmadığımı da en azından bu programa böyle bir perspektif katmak istemediğimi de söylemek isterim. Çünkü mesela ne oldu ya, iki gün paylaşım da mı yapamayınca canınız sıkıldı gibi böyle bir üslup ve merakını cezbetmiş bir arkadaşımızın. Yani bu çok safsata bir tarafından bakmak gibi oluyor. Daha politik, daha siyasi tarafından okunması gereken bir mesele olduğunu düşünüyorum kanımca. Hani hep söyledik, belki şimdi ekranlarınızı açtınız ama bu Instagram'ı kapatma meselesi adım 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 aslında geldiğimiz noktanın ürünü. Yani buna ses etmezsek işte ne bileyim ayın ortasından sonuna kadar Instagram yok denebilirse buna da mı alışacağız, söz söylemeyeceğiz? Gerekçesi özellikle oldukça keyfiyken, bir açıklama, bir gerekçe dahi sunulmazken Instagram'ın kapatılmasına durduk yere canımız mı sıkıldı, ne oldu demek ve tepki göstermek durumundayız. Siz de bence tepkinizi gösterin. Siyasiler bu arada gösteriyorlar. Bunun üzerine gelişmeleri sizle paylaşmak isterim. Hem CHP hem İYİ Parti konuyla ilgili Instagram'ın Türkiye'de erişime kapatılması ile ilgili bu engelleme kararının iptali için bir dava açtılar. Hem CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal'ın bir açıklaması var, hem de İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun yaptıkları açıklamalar var. Mesela özetle şöyle diyor, ortak bir dil, benzer bir dil kullanmışlar. Davanın sadece basit bir idari işlemin iptali talebi içermediğini, hukuk devletinin, demokratik düzenin ve insan hakları rejiminin korunmasının amaçlandığı ifade ediliyor. Bu başvuruda bir de Ankara Barosu'nun da bir başvurusu var.
10. İdare Mahkemesi'ne dava açtı. Instagram'a erişim engeli getiren kararın yürütmesinin durdurulması için, yani kanunun çizdiği sınırları aşan bir nitelikte olduğunu düşünüyor siyasiler, harekete geçiyor ve hukukçular da bu erişim engeliyle ilgili harekete geçiyor.